Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan bir orta koridorla karşınızdayım. Zyra banlandı. Bizim takım, benim göstermeme rağmen bizim takım yine banladı. Bakacağız. Karşının piklemesine göre yine pikleyeceğiz kendimiz. Yani her şey olabilir. Vex var. Güzel. Vex var karşıda. Sıkıntı. Vex var, Vex var, Vex var, Vex var. Fizz. Fizz var. <clears throat> Evet. Fizz'imiz var. Çok güzel. Karşıya sapık bir Fizz geldi. Yone'yi karşı... Ha, Yone de olabilir. Her şey olabilir. Lucian... Kassadin ya. Kassadin oynayalım. Bir Kassadin'imiz var ya. Kassadin'in zorluk seviyesi çok zor. Hani şampiyon olarak hani uyarı veriyor oynarken. Hani şey diyor. Kardeşim bak bana bak, sen bu şampiyon olmak istiyorsun ama bak bu şampiyon zor. Hani becerebileceğim mi? Ona göre diyor ayağını denk al diyor yani. Dikkat et kendine diyor. Oyna diyor. Fidleme diyor. Fizz'e karşı oynayabiliriz. Ondan sonra Yone'ye karşı Yone gelebilir, Fizz gelebilir. İki seçenek var zaten şu anda gelecek. Yani ikisi de fark etmez. Çünkü bir, yani bilmeyenleriniz varsa Kassadin'in ultisi bir nevi flash gibi. üç yüke kadar birikiyor. üç yükü biriktirdiğin zaman adamın üstüne atladı mı abi yok. Kasmışsan tekliyorsun. Kassadin bu arada e, nasıl söyleyeyim? Late game odaklı.
Late game'de hasarı düşük. Sonradan açılan bir şampiyon. Yani o da eşya bitirmesi lazım.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Yetenek hızını alalım. Yani bir ileri safha şampiyonu dediği gibi.
Enemy missing.
İlk skillimiz sustur atıyor.
Minions have spawned.
Sustur da Fizz burada. Sustur da rakibin herhangi bir skill atmasını
First blood.
çok güzel ilk kanı aldırdık.
Enemy slain.
Ormancımıza çok güzel oldu. Hasar bilmesi de çok güzel oldu. İkinci skillimiz alana şöyle vuruyor ve bize kalkan kazandırıyor.
Ally slain.
Üçüncü skillimiz de elimizdeki e, kılıç benzeri var, kılıç varyantı şeyi artık neyse düşmana vurup şu şekilde mana doldurmamızı sağlıyor. Bir daha vurabilirsek diyecektim, vuramadık, çok iyi. Evet, şöyle de bir şey var hani Kassadin ne kadar late odaklı bir şampiyon olsa da Kassadin ne kadar late odaklı bir şampiyon olsa da hasarı hafife alınacak bir şampiyon değil yani.
Ally slain.
Evet, şu anda öldük. Evet.
Enemy killing spree.
Şu an, şu an öldük. Çok açıldık. Ama yolda giderken beş level olursak şansı yok yani. Keseriz. Da hemen şuradan
Danger. Danger.
hadi beş level ol, beş level ol. Olamadık ki beş level. Alamayacağız. Oh.
You have slain an enemy.
Çok güzel.
Shut down.
Şu an gidiyoruz.
Gördüğünüz gibi. Ultimin gelmesini bekliyorum. Yalan yok.
Ally slain. Ally slain. Enemy slain.
O bizi isteyecek belli. Yakalayamaz ama arkadaşlar.
On my way.
Öyle bir dünya yok yani. Çok güzel. Öldü.
Enemy slain.
İşte abi Kassadin'e karşı bunu yaparsanız sizin için sıkıntı olur. Ya Kassadin'i o şekilde de koşturamazsınız. Adam her yerden geçebiliyor yani. Duvarların içinden her yerden. Yani. Tutuşturumuzu da attık. Tutuşturumuzu da attık. Ormancısı orada, gitmeyeceğiz. Bakın şimdi ikinci skillimiz dediğim gibi mana yenilememize yardımcı oluyor. Geldim.
Ally slain. Enemy slain.
Çok güzel. İşte budur abi. Nerede o? Gitti.
Enemy killing spree.
Öldük.
You have been slain.
Hadi çok az kalmıştı. Bu benim hatam. Benim hatam. Tamamen benim hatam. Atılma skillini kullandı sandım. Eğer kullansaydı ölmüştü zaten. Her neyse.
Enemy slain. Shut down.
bir iki üç oynuyoruz. Gayet iyiyiz şu anda. Hop durma ama. Baş melek asasına gidiyoruz şu anda. Aynen. Öldü.
Biz ölmeden geri çıkalım en iyisi.
On my way.
Kulemizi ettik. Yani bundan sonra yapacağımız bu abi. Gireceğiz, darlayacağız, çıkacağız.
Ally slain. Enemy slain.
Şöyle ultimizin yükünü biriktirelim yavaş yavaş.
Enemy double kill. Ally slain.
Hatta ve hatta eyvah, manamız yetmeyecek ultimize. Tüh. Çok kötü oldu.
Ally slain.
Fizz'in gittiğine pişman edelim hemen.
Enemy killing spree. Enemy slain. You have slain an enemy. Shut down. On my way.
Ki o at ultini, ultin yok mu?
Enemy double kill. Enemy rampage.
Çok kötü oldu.
First turret destroyed. Enemy turret destroyed.
Ultim, ultimi tutturamadığım için öl-, ölmedi.
The enemy team has slain the dragon.
Hiç önemli değil. Baş melek asası bittiği anda her şey daha güzel olacak. Zhonya'ya gitmeden direkt gideceğim şeyi biliyorum ben. Rabadon'a yardıracağım.
Enemy is unstoppable. Enemy slain. Shut down.
Ama sen onu
You have slain an enemy.
öyle kaçırırsan kuleden hasar alarak kesmek zorunda kalırız onu biraderim. Yapma gözünü seveyim. Yemezler Thresh'im onu. Yemezler onu.
Your team has slain the Rift Herald. You have been slain.
Oha, aha, aha.
Ally slain.
Vur kule bir tane gitsin.
Enemy turret destroyed.
Çok güzel. Baş melek hasarımız bitti.
Ally slain.
Yani trash tutuştur atmış o bana. Ben görmedim tutuştur attığını. Görseydim kaçardım. Ben de bir şey yapamaz diye şey yapıyorum. Olsun. Evet. Sete yakalandım biraderim.
Enemy slain.
<laughs> Gidiyoruz. Baş meleğin asamızı da bitirdiğimize göre şimdi direkt Rabadon'a başlayacağız abi.
Enemy killing spree.
İtmeseydin onu önce.
Enemy slain.
Çok güzel. Hemen aşağı kuleye itelim.
Enemy turret destroyed. Ally slain. Ally slain.
Teslim olmak yok abicim ya. Kaç maçtır böyle geliyor. Niye böyle yapıyorsunuz?
Enemy turret destroyed.
Üzülüyorsunuz beni. Dert etme kardeşim. Olacak şeyler onlar.
Killing spree. Shut down. Double kill. Rampage. Retreat from the enemy champion. Danger. Enemy killing spree.
Aa, tek yedik. İşte Kassadin'in de havaya zıplamaması lazım abi. O her türlü öldü yani. Ölmüş olması lazım. Nasıl kaçırdınız onu ya? Üç yükle girsem, girseydim daha farklı olacaktı her şey. Teklerdim yani. Shinzado yani boş alınacak bir çar değil. Kuvvetli çardı. Ya ben keserim diye baktım aslında. Yalan yok yani. Geliyorum abi, saldır.
Unstoppable.
İki yeteneğim oldu. Çok güzel. Öldü.
You have slain an enemy.
Şu anda üçteyim. Şu anda üçteyim. Kor geçerim, acımam hiç. Bire düştük tekrardan. Dikkatli oynamamız gerekiyor.
Enemy turret destroyed. Dominating.
Ally slain.
Bana gelme lan. Alabilir miyim ki? Alamayacağız.
Ally slain.
Oo ya. Bir alabilseydim düşürecektim oyundan da.
Danger. The enemy team has slain the dragon. On my way. Enemy rampage. Ally slain. Retreat from the enemy champion. Turret lost. Godlike. Ally slain.
Ben bir an saldırmayacak sandım.
Enemy killing spree.
Nasıl öldüm lan onu? O kadar az canını bırakmıştım onu. Artık bize saygı duymaları gereken vakite doğru yaklaştık.
Enemy slain. Shut down. Double kill.
Hatta yaklaştık değil, geldik yani.
Enemy slain.
Ya seve seve saygı duyacaklar ya seve seve saygı duyacaklar.
Enemy rampage.
Şu anda üç yükteyim. Çok güzel. Hani.
You have slain an enemy.
Bu kadar abi.
Shut down. Attack Baron. Attack Baron. On my way.
Bu bana lazım güzelim.
Ally slain. Enemy double kill.
Ama böyle bir saçma bir çar yok ya.
You have been slain.
E olsun. Olsun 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 olsun.
Turret lost.
Fanny'nin hatıratını almış. Olsun. Hiç önemli değil. Ebedi küreyi bitirdiğimiz zaman daha rahat vuracağız kafalarına ki daha rahat ezilsinler. Kafalarına kafalarına vuralım.
Legendary.
Çok güzelsin Sett. Çok güzelsin Sett. Harikasın da öldün.
Enemy slain. Ally slain. Shut down.
Shut down. Geliyorum Caitlyn'e. Geliyorum Caitlyn'e. Bekle geliyorum.
On my way.
İki saniyede bir ulti atıp geliyorum abicim. Geliyorum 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 geliyorum.
On my way. Enemy slain. You have slain an enemy.
Çok iyi.
Killing spree.
Çok iyi. İşte budur işte bu.
Eight. Attack the turret. Ally slain. Shut down. Enemy double kill. Ally slain.
Çıkarız abi, yapacak bir şey yok yani, mecbur çıkacağız. Onlar bize saygı duymuyor. Biz onlara saygı duyacağız ama.
Danger.
Geliyorum.
Enemy killing spree.
Ölmemem lazımdı be. Of, sert vurdu. Sert vurdu. Çok sert vurdu. Caitlyn'i benim çıkarmam lazım aradan. Çıkartırız.
Enemy slain.
İşte budur. Bu kadar.
Ally slain. You have slain an enemy.
İşte budur.
Enemy slain. Double kill. Enemy slain.
Ee, ne oldu?
Enemy rampage.
Öldüm.
Triple kill.
İşte budur. İşte budur abicim.
Killing spree. Shut down.
Biz görevimizi yerine getirdik.
Ace.
Gittik. Kesebildiğimiz herkesi kestik abi.
Enemy turret destroyed.
Saldırın abi, bitirirsiniz oyunu.
Danger.
Kuleye vur. Bitti. Ah, ne kötü oynadık ne iyi oynadık. Tam orta derecede.
Victory!
Dediğim gibi Kassadin de güçlü çar. M V P'miz tabii hak ettiği gibi Sett. Hasar tablomuza geçelim. yirmi iki K hasar. Çok güzel. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız daha çok mutlu olurum. Yemek yerken izleyen abilerim, kardeşlerime afiyet bal şeker olsun. İyi günler, iyi akşamlar.